Başlatıyorum.
Başlat.
Plan the execution.
Plane execution. Gel bakayım neredesin sen? Farklı bir yerde miydin?
Ben farklı yer seçtim bu sefer.
Tamam. Ben şuradaki adamı... Nerede bu adam? Aha orada.
Sen mi ıslık çalıyorsun?
Ben çalmıyorum oğlum. Sefer kapı açık buranın. Dur. Burada kimse yok kanka, tamam.
Ananı
Ben buradaki mayına değmedim yani. Bu tarafa geç. Kapıya geçmeden mayınlar nasıl patlıyor? Allah belanı. Katliam çıkarttım burada. Oyunun sesi çok fazla ya, bir saniye. Oğlum dur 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 dur, görmedim.
Karanlıkta geçiriyor heriflere de. Rehinelere vurmasak bari.
Tuzağı buldum bu sefer. Gel bakayım. Arkamdan gelmiş. Benim canım 5.
Sen kat 5 mi?
Hı hı.
Dur bekle geliyorum. Sen kaçıncı kattasın?
Ne oluyor lan? Katta adam var.
Kanka <clears throat> bakayım. Bu kapıyı kilitlemişler zaten, açamaz dışarıdan alta şey.
Yani can basabiliyor musun sen?
Ya oldu amının mediyim ya ben. <laughs> Dur bekle bekle bekle. Gel bakayım. Az önce bir şey çıktıydı lan. Arkanı dön bakayım.
Sen bir dur bir dur. Bir dur bir. Bir yerinde bir dur. Bu ne?
Ne bileyim oğlum, ben sana basıyorum da ne yapıyor?
<laughs> Ben sana basıyorum da.
<laughs>
<laughs>
He, buraya da sen alttaki tüm adamları hallettin mi?
Yani halledemedim. 5 canım kaldığı için.
<clears throat> Tamam dur. Silahlarını aldın mı hallettiklerini?
Almadım.
Bomba mı atıyor?
Yo yo.
Karşıda adam var. Onu alamadım. O araya bomba atabilirsin bak.
Oğlum sen mi yapıyorsun lan? Dur lazeri yapma, adam geldiğimi görüyordur. En iyisi eğilerek gitmek. Ama ölme ölme. Şu ikimiz tamamlayalım şurayı. Cengaver gibi gidiyorsun önüne.
Ya gel buradan gir bakayım.
Police, get down!
Dur oğlum, adamları işkillendirme. Sakin.
Police, hands up!
Dur la dur. O yanlışlıkla sana sıkacağım şimdi, amına adama sıkacağım.
Adam yok burada, adam yok. Adam yok, temizlemişim herhalde ya.
Dur bomba var lan.
Biliyorum. Bir blok atmasan geçeceğim. Geçemiyorum.
<laughs> Dur bekle. <laughs> Tamam. Şunların silahlarına bakayım. Toplayalım o zaman, ikinci kata gidelim.
Ben en üst katı temizledim de.
Burası tamam. Kanka ben yukarı çıkarken ikinci katta iki adam ya da üç adam vurdum. Üçüncü katta da iki adam ya da bir adam vurdum. Hepsini öldüremedim ama yani.
Yani kaç adam olduğunu biliyor muyuz yani? Bilmiyoruz. O yüzden kaç tane adam vurduğun bir önemi var mı?
Var oğlum tabii. Aç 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 aç.
Gir.
Tamam dur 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 dur. İndi.
Reload করতেছি।
Sen kime sıkıyorsun lan?
Ben sıkmıyorum, onlar bile sıkıyor.
Tamam bekle dur.
Ready হ।
Beş bak, bir mermiye giden sensin. Sen dur, ben önden giderim.
Police, get down on your knees!
Adamda taramalı var ya. Bixi tarzı bir şey mi var ipnede?
Bomba sallasana, bomba varsa.
Dur bekle bakayım. Bomba var. Bomba var da cam şey oğlum. Camın neresine sallayacağım bombayı?
At camı, at camı, at. At camı. At. Ben öldüm.
Evet. Aç.
Ölmemişim.
<laughs>
Police, hands in the air!
Dur bekle. Ben ne yapacağımı biliyorum oraya, bekle. Oğlum burası da kapalıymış. Orospular ya. Kapatmış mobilyalarla.
Neyse ben eski taktik sürünerek gidiyorum kanka adamların yılan. Sen mi sıkıyorsun lan?
Bir tane ben sıktım, iki tane adam sıktı.
Bekle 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 sakin.
Police! Guns down!
Bunlara silah alalım bir. Bekle şimdi bu kapıyı açayım ben.
Aç kanka. Bomba var mı? Yok.
Dur bekle. Dur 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 dur. Solda adam olabilir. Burada da kapalı burası. Oğlum bu rehinelerin hiçbiri yok. Yanlışlıkla rehineleri mi indirdik? Ne yaptık?
Yo, rehinenin biri burada.
Nerede lan?
Ha burada ya, görmüyor musun sen bunu?
Yo ben görmedim. Bakayım.
Aha burada.
Oğlum taşak mı geçiyorum? Burada adam yok ki. Ölü mü amına koyayım?
Kanka nasıl yok adam? Şu anda sen bu adamı görmüyor musun?
Ozan sen al çık kanka dışarı, ben diğer kata gideyim.
Nasıl alayım çıkayım?
Onu F'ye bas.
Tamam ben alıyorum o zaman.
Direkt dışarı çıkar sonra hemen gelirsin sen de.
Basamıyorum F'ye. F'ye bas butonu var ama basamıyorum.
Nasıl?
Burada rehine yok mu şimdi sende?
Bende gözükmüyor.
Oyun bozuk kanka. <clears throat> Ananı avradını. Bu nereden çıktı? Bunu görebiliyor musun?
Ananı sikeyim bura adam kaynıyor.
Bunu görebiliyor musun? Gel be.
Kanka bir dakika. Sen neredesin?
Ben bunu çıkartıyorum ya.
Aldın mı sen?
He, nereye götüreceğim ben?
Ha tamam şimdi gözüküyor. Direkt dışarı çıkart ya girdiğimiz tarafa.
Tamam, Reyne'nin biri burada.
Nerede oğlum? Nereye gitti bu? Hah. Gel buraya. Buraya niye gelmiyor oğlum bu?
Kanka yok, oraya kadar. Oraya kadar gidiyor yani. Gittiği yere kadar.
E buradan sonra duruyor mu burada?
Ha, duruyor, kendi duruyor. Bir yere gitmiyor.
Nasıl bir rehine oğlum ya bu? Yukarıda katliam yapıyorsun herhalde.
Kanka birkaçını öldürdüm de adamlar duruyor gene.
Bir tane rehine var burada.
Police, get down! Police, hands in the air!
Temiz mi bura?
Ona bakacağım şimdi. Bir şu içeri bakmadım.
<clears throat>
İki tarafa.
Police, on your knees! Police, on
Burada iki tane rehine var. İkisini birden alamıyorum değil mi?
Yo, alabilirsin.
Aa, diğeri gelmiyor bende.
Hepsini dışarı çıkardın mı sen?
Bir tanesi gelmiyor bende.
Nasıl almışsın işte.
Diğeri gelmiyor oğlum.
Değeri yok ki. Zaten bir tane iki tane rehine var burada toplamda.
Tamam, ikisini de aldım o zaman.
Tamam, ikisini aldıysan biz de herkesi geberttik galiba. Çünkü adam kalmadı daha. Tamam. Tamamladık kanka görevi. Çıkabiliriz.
Tamam, sana sıkarsam şimdi ne oluyor?
Sıkma amına koyayım ya. Zaten zar zor tamamladık.
Rehineleri oradan mı bırakıyorsun?
Aynen, onlar gelip biri alır. <laughs> Gerisi bizi ilgilendirmiyor.
All enemies have been neutralized.
Bu kadar mıydı yani?
Kanka iyi. 100 üzerinden 62 skorla geçmişiz. Güzel. <laughs> Kanka ve silahların hepsini almışız.
Hepsi trigger.
3 tane adamı öldürmüşüz teslim olan. Abi nasıl öldürdük? Ben teslim olan herifi <laughs> görmedim.
Ben de görmedim.
Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Şimdi diğer map'e. Resident Evil House diyor.